Agalar SA, bugün size Need for Speed Underground 2'nin nasıl indirileceğini ve Türkçe yama nasıl yapılacağını göstereceğim. Ki açıyorsunuz. Sonra burayı açıyorsunuz. Fark etmez ikisi de. Part 2, Part 1 yazıyor ama fark etmez. Açılmasını bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Tamam. Bu dosya, bak bu dosyayı içinde bu var. Bu dosyayı masa üstüne ya da hangi diske kurmak istiyorsunuz, D ya da C'ye. Ben mesela örnek olarak size göstereyim. Ben D, C'yi kullanmıyorum. D'ye atıyorum her şeyi. O yüzden burayı C, D'ye attım dosyayı. Dosyayı böyle tutuyorsunuz. Böyle gelip bırakıyorsunuz. Örnek olarak gösteriyorum da. Dosya değiştirmeyeceğim ben. Bende olduğu için. Sonra bu dosyayı buraya attıktan sonra Need for Speed Underground 2 1.2 açıyorsunuz. Burada bu dosyaya tıklıyorsunuz. Setup geliyor karşınıza. Setup'ı kurduktan sonra onu da göstereyim size. Setup'ı açıyorsunuz İngilizce. Sonra next. Ondan sonra nereye kurmak istiyorsanız next. Sonra işte bunu şurada şey oluştursun mu? Yani kısa yol oluştursun mu? İnce next diyorsunuz. Sonra next diyorsunuz. Install diyorsunuz. İndirmeye başlıyor. İndirme bitince oyuna girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Sadece oyuna girmeniz için bak size büyük ihtimalle disk 2 part hatası verecek. Onun çözümü de şu. Oyuna girmeden her seferinde şu dosyayı açmanız. Bu dosyayı. Dosyayı böyle açmanız. Sadece bu dosyaya tıklayıp böyle açmanız. Sonra tekrar gelip bak bu burada olacak. Böyle gözükecek. Sonra zaten oyun açılıyor. Sıkıntı yok yani. Bakın.
EA Games.
Gördünüz. Oyun açılıyor. Şimdi Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereyim size. Language. Bu dosyayı Need for Speed Underground 2'yi nereye indirdiyseniz ya şöyle hemen bulursunuz işte. Benim Need for Speed Underground 2 burada. Hemen sağ tık yapın. Dosya konumunu açtın. Tak, hemen geldiniz zaten. Bunu şöyle çekeyim. Bunu tutuyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. Ben değiştirdiğim için. Buraya atıyorsunuz. Ondan sonra Türkçe yama tamamlanıyor. Bu kadar. Bu kadar basit ya. Fazla bir şey yok. Türkçe yaması da güzel bu arada. Başka bir yerden indirdiğimde yarım yamalaktı. Buradan indirdiğimde
EA Games.
gayet ideal bir Türkçe yaması var ya. Çok tebrik ederim. Hemen göstereyim. Kariyer. Önceden indirdiğimde nasıl diyeyim size? Bakın bunlar falan çevrilmemişti. Bunlar başka bir yerde indirdiğimde ama bu gayet iyi bir yamaymış. O yüzden yamayı kullanmanızı öneririm. Eğer bir hata alırsanız yorumlarda belirtin. Sizin için çözeriz. Sıkıntı yok. Bu kadar iyi oyunlar dilerim. Takipte kalmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı da.